Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün burada yapay zeka ile medya arasındaki derin ilişki ve bu ilişkinin günümüz medya endüstrisi üzerindeki etkilerini derinlemesine ele alacağız. Yapay zeka son yıllarda teknolojinin en hızlı gelişen alanlarından biri haline geldi. İnsan zekasını taklit etme özelliğiyle bilgisayarlar, robotlar ve diğer akıllı cihazlar üzerinde önemli bir etki bırakıyor doğal olarak. Öncelikle yapay zekanın tanımı ve temel prensipleri üzerinde durarak başlamak istiyorum. Yapay zeka bir bilgisayarın veya robotun insan zekasını taklit etme yeteneğini ifade ediyor. Bu öğrenme, akıl yürütme ve algılama gibi insan zekasına özgü süreçlerin makineler aracılığıyla gerçekleştirilmesini tabii ki içeriyor. Bununla beraber yapay zeka genellikle makine öğrenmesi ve derin öğrenme gibi alt alanlara ayrılıyor. Makine öğrenimi, makinelerin belli bir görevi yerine getirmek için veri analizi modeli oluşturma yoluyla öğrenme yeteneklerini geliştirdiği bir alan. Derin öğrenme ise sinir ağları gibi karmaşık yapıları kullanarak daha karmaşık problemleri çözmeyi amaçlıyor. Medyada yapay zeka birçok farklı alanda kullanılmaktadır. İçerik üretiminden dil çevirisine, öneri sisteminden görsel ve ses işlemeye kadar geniş bir yelpazede aslında rol oynamaktadır. Örneğin bir haber makalesinin otomatik olarak oluşturulması veya farklı diller arasında hızlı ve hatasız çevirilerin yapılması yapay zeka büyük önem taşımaktadır. Aynı zamanda yapay zeka tabanlı öneri sistemleri kullanıcıların ilgi alanlarına göre kişiselleştirilmiş içerikler sunarak etkileşim artırmakta ve medya tüketim deneyimini iyileştirmektedir. Yapay zeka aslında bazı durumlarda sizin kişisel asistanınız gibi sizden almış olduğu verilerle bunları sağlayabiliyor. Yapay zeka medya sektöründe operasyonel verimliliği artırarak ve kullanıcı deneyimini iyileştirerek önemli katkılarda bulunuyor. İçerik önerme sistemleri kullanıcıların ilgi alanlarına uygun içerikleri sunarak etkileşimi artırırken haber odalarının daha hızlı ve maliyeti etkin bir şekilde çalışmasını da sağlıyor. Aynı zamanda yapay zeka tabanlı araçlar küresel ölçekte içerik paylaşımını kolaylaştırarak medya sektörünü daha erişebilir bir hale getiriyor. Ancak yapay zeka kullanımının medya üzerindeki olumsuz etkileri de tartışmalara tabii ki yol açıyor. İş kayıpları, gizlilik endişeleri ve yanlış bilgilendirme gibi sorunlar ön plana genelde çıkıyor bu endişelerin arasında. Özellikle yapay zeka tarafından üretilen içeriğin insan editörlerinin yerini alabileceği ve bu durumun gazetecilik etiğine etkileri hakkında ciddi tartışmalar şu anda mevcut. Ayrıca yapay zeka tabanlı öneri sistemlerinin kullanıcıları sık sık bir bilgi kabarcığı içine hapsetme riski bulunmakta. Bu da çeşitli ve bilgi erişimi konusunda endişelere yol açabiliyor. Aynı zamanda üretim çok fazla olduğundan ve kolay bir şekilde yapılabildiğinden dolayı burada aslında üretilen içeriklerin bir noktada aynı benzer içeriklere benzediğini görmeye başlıyoruz. Çünkü herkes aynı şeyi kullanıyor ve gayet kolay bir şekilde bu içerikleri üretebiliyorlar. Gelecekte medya ve yapay zeka ilişkisi nasıl şekillenecek dersek, kişiselleştirilmiş içerikler, etkileşimli haber ve öğrenme yeteneğine sahip öneri sistemleri gibi yetenekler medya sektörünün geleceğini şekillendirmeye devam edecek gibi görünüyor. Ancak bu teknolojik ilerlemenin etik ve yasal düzenlemelerle e, dengelenmesi kesinlikle gerekiyor. İnsan müdahalesinin ve denetiminin önemi de bu süreçte kesinlikle yine aynı şekilde çok önemli ve bunu noktaya da parmak basmamız gerekir. Ayrıca yapay zeka geliştikçe insanların bu teknolojiyi nasıl kullanacakları ve yönlendirecekleri de önem kazanmaktadır. Çünkü medya araçlarının ve gazetecilerin yapay zeka araçlarını etik ve sorumlu bir şekilde kullanmalarını sağlamak için eğitim ve rehberlik de aynı şekilde çok önemlidir. Sonuç olarak yapay zeka sektöründe önemli bir rol oynamaya devam ediyor ve devam da edecek gibi görünüyor. Bu rolün etik ve insani boyutları göz önünde bulundurulmak zorunda. Bu hem teknolojinin gelişimine hem de medyanın toplumsal etkisine dair önemli bir konu. Günümüzde kullanılan yapay zeka modellerinde artık video üretmek mümkün. Ee, artık sanal bir influencer üretmeniz mümkün. Aynı şekilde text tabanlı, yani yazı tabanlı e, ürünlerde bir şeyler çıkarmanız da mümkün. Yazı tabanlı olanlar bir süre sonra e, yani kendi içerisinde ücretsiz kullanıma sahip olanlar özellikle o veriyi iyice işliyorlar, işliyorlar, işliyorlar ve sonrasında sizin karşınıza aslında bir yazı çıkartıyorlar. Örneğin e, bir yapay zeka e, motoruna, yani G P T dediğimiz bir yapay zeka modeliyle aslında şu anda konuştuğumuzda karşınıza bir text alanı çıkacak, yani chat alanı çıkacak ve bu chat alanında bana X X konusu hakkında on tane içerik üret diyebilirsiniz. Şimdi siz bunu böyle dersiniz, size o da on tane içerik üretir ve bu ürettiği içerikler kendisinin o zamana kadar sahip olduğu bir bilgi kütüphanesinin içerisine aslında geliyor. Kendisi düşünüyor, öğreniyor ve size bunu söylüyor. Ama bunu başkası da dediğinde aynı içerikleri ona da söyleme ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı aslında kullandığımız yapay zekayı bu şekilde sıfırdan bir şey üretmektense kendi sahip olduğumuz ve başlangıcını yapmış olduğumuz bir içeriğin veya bir bilginin, e, geliştirilmesi için kullanmamız çok daha mantıklı olur. Bu şekilde hem özgün fikrimize sahip olmuş oluyoruz hem de, e, bizim bazen insan olarak göremediğimiz kısımları yapay zeka o daha fazla bilgiye sahip olduğu için düzeltme şansı oluyor. Bu şekilde de en iyi içeriği aslında çıkarmış oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.